Hepinize merhaba arkadaşlar, ben KayaSteNN. Bugün arkadaşlar Ali ile beraber vs atacağız. Hoş geldiniz. Arkadaşlar bu arada kazanan kaybedene, yani kaybeden kazananı İskender ısmarlıyor. Biz Bursa'da olduğumuz için.
Geçen el ne güzel 20 ping falan alıyordum. Çocuğun pingine bak 4, benimki 80.
Neredesin? Sen girdin ha. Arkadaşlar bu arada marazali yapıyorum.
Var mı?
Lan! Oha! Lan dur, önceki ele şey yap. Hack mi açtın lan? Direkt HS vurdu çocuk. Ödüm koptu. Ya abi. Kendi kanalına çağırıp bir de yeniliyor değil mi?
Ne? <laughs> Ne güzel. İlk defa pro oynadı.
<laughs>
Benim e-sporcu olduğumu tüm dünya biliyor yani şimdi.
Arkadaşlar Ali'nin bildiğiniz üzere 4 kere dünya şampiyonluğu, 6 kere de Türkiye şampiyonluğu.
5 kere de dünya ikinciliği.
<laughs> Ya bu kesin giriyor ya.
Ben saldırıyorum hep.
<laughs> Ne varmış?
Korktum.
O AK alırız. <laughs>
Öyle bir korktum ki. Dedim bu kesin orada değil. Sağıma bir bakayım dedim. Çocuk direkt taradı ya. Direkt bekleme diyor. İnsan bekler. Arkadaşım benim saldırıyor da. Ama
Aha kesin kesin middesin sen. <laughs> Sen az önce fake mi attın yoksa cidden flash mi yedin? Anlamadım. Mid de boş.
bilmiyorum. Ya ben Zula'da şu bombaları güzel kullanırdım ya. Allah ya.
Aha.
Al.
Ah, yes.
Ya <laughs> bu ne?
<laughs> Koşa koşa geliyor çocuk. Dur bakayım.
Koşmadım bir de. Elime aldım bombayı.
Bomba.
2 saat silahla yürüdüm. Dedim ve bomba atayım da bana gelmesin. Göz göze gel.
Kanka var ya bak, midden base'e dönüyordum. Bir baktım o taraftan şey geldi. Sis geldi. Ulan dedim bu kesin burada. Pustum sonra. Hop ye bakayım şunu. Neredesin lan? Oha. Bomboş. Aha. Lan. <laughs> Lan.
Oh, oh, oh my god. Ya oğlum.
Uy. Gel. Bunu klibe koy. <laughs> Bunu başa koyacağım.
Sen mi geldin?
Haha, yine base tarafından. Ben direkt mid'e gidiyorum.
Ya uzuna bakıyordum. Dedim bu acaba nerede?
Alışkanlık.
Tam arkamı dönecektim.
<laughs>
Bir zıplama geldi bir anda öldüm.
Bir şey söyleyeceğim. Sen görmüyorsun ha. Cidden görmüyorsun. İki kere falan zıpladım ben orada, görmedin galiba.
Oyunda sorun var.
<laughs> Oyun bozuk.
Her bak şimdi oyunun şeyi gri ya.
Hı hı.
Sen grisin.
Hı hı.
120 ping ne ya? Çocuğun pingi 4, benim 126.
<laughs>
Pusuyu mu alayım diyeceğim. Çocuk ben saldırıyorum ya.
Mid bomboş. <laughs> Yok, buraya sis geldi.
Ya öl ya. Kaç vurdum ya? 73 ya.
27 kaldı oğlum, bayağı vurdum.
73 ya.
Korktum ben orada, biraz geç davrandım.
Ya. Eko kasayım biraz. Şimdi çıkacağım öleceğim.
Allah'ım gördüm mü? <laughs> Ödüm koptu.
Ne oldu lan?
Kafanı gördüm.
Ya gördün oğlum, ben seni görmedim.
Neredesin? Geri döndü. Sen buradan geleceksin Ali. Bekliyorum.
Ben Maraz Ali'yim.
Aha.
Ya o nasıl bir şey ya? 12 vurmuşum ya. Maraz Ali de olmadı.
Maraz Ali diyor lan. Adı Ali ama Maraz Ali olamıyor.
Kaçta bitiyor?
Kanka bundan sonra bir elde atalım ama sen kur şeyi. Yani. Nasıl diyeyim?
Aa, yok, ben emekli olmaya karar verdim.
<laughs> Dur lan, sis var. Bu sis değil mi? Aynen.
Tabancada kötü oynuyorum diyorum. Tabancada oyun alıyorum sadece, değil mi?
Abi. Ya öleyim de AWP alayım. Ölemiyorum. <laughs> Sadece B yapalım istersen. Şu an. Oha.
Neredesin lan?
Vallahi B'de dolaşıyor.
Lanet olsun.
Ne lanet olsun. Aa, öleceğim. Hiç de yememişim ya, öleceğim diyor.
Ya yok ya. Bunu anladım.
Şimdi sadece B mi yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz? Sadece A mı?
Ne yapalım?
Tamam. Mid B o zaman. Yani sadece mid ve B.
Ya midden geliyor ya.
Sen midde mid.
Kafa gördüm kocaman.
<laughs> Allah'ım yardım et. Sen kesin buralardasın ya. Tehlikeli sulardayım.
Pes.
Allah'ım yardım et, Allah'ım yardım et, Allah'ım yardım et. Allah'ım! Allah'ım! <laughs>
Allah diyerek niye sıkıyorsun? Korkuyorum. Allah sıkıyor.
Oğlum ya ben seni tünelden çıkacak zannediyorum. Bir baktım çocuk önümden çıktı ya. Bir de oraya pustum tünelden çıkacak diye.
Ses kasmıyor. Ses kasmaya çalışıyorum, çocuk Allah diye bana doluyor.
<laughs> Mid boş. Oo, Ali ilk defa direkt B'ye gitti. Bu ne lan? Top. Bir AWP çekmem var ya. Şimdi Ali Bey, B'desiniz.
Ne sandın?
Burası boş. Lan duvar arkası geçmiyor mu?
HS attın ne geç?
Uy.
Of. Oğlum kaç vurdum? 66 nasıl ya?
Vallahi sen bayağı vurdun da ben orada bayağı dayandım ya. Duvar arkası geç.
Oğlum duvar arkası. Çocuk bana HS atıyor. Ben duvar arkası tarıyorum. İlla beni tutması gerek.
Dur ben sniper çekeceğim. Of ya, para kalmadı.
Ben bunu alacağım.
Dur geri dönüp bir bomba alayım ya. Hiç bomba almıyor. <laughs> Bomba. Hepsinden al. Ali. Neredesin?
Ben görmeden niye sıkıyorsun? Beni nereden gördün? Ayağımı mı gördün? Cidden soruyorum artık. Nereden gördün beni?
<laughs> Kanka.
Ben seni görmeden bana vurmaya başladın ya.
Dur AWP alayım.
Yok böyle bir şey.
Allah'ım. A gideyim mi? A gidelim. Ya da ikisi de olsun.
Oo, adam B'ye gidene kadar.
Yine aynı yerdeyim. Ali bekliyorum seni. Oha abi. Lan B bomboş.
<laughs> Nasıl cover alıyor bak.
Abi.
Uy ölüyordum.
Of.
Sende ne var? AWP'yi bırak.
Oğlum nasıl? Anlamadım ya. Bir şey. Elimde bombayla koşuyorum adamı göre.
Kanka A, B mi yapıyoruz? Yoksa sadece...
A, B dedim. A gittim, B gittim.
Tamam o zaman A, B yapalım. Her yer var. Ben bombaları da kullanamıyorum.
AWP aldıysa kaybedeceğim.
Ben AWP almadım.
Kaybediyordum. Bombayı niye vurdun oğlum?
Senin AWP'unu aldım. Ya dur bir lan, ben kuruyorum. Ben neden ses çıkardım? <laughs> Bomba attım direkt. Abi atacağım smoke'u ya. Lan! Saldırı altındayız. <laughs>
Oo.
Uy.
Kendi silahımla vuruluyor.
<laughs> Kendisi daha. Bakayım sen de bomba var. Oo Negev almış. Bir de Negev'di.
Ben seni Minecraft'a çağırıyorum.
<laughs> Hayır lan. <laughs> Bu arada sen cidden şey... Arkadaşlar bir ara konuşmuştuk böyle. CSGO kanalı açacağım mı falan diye sormuştum. Açacağım mı lan hakikaten? Buradan bir spoiler ver bari, açacaksın.
Evet. Ya B gitti ya. Tabancayla koşuyorum. Çocuğun elinde ağır makinalı var.
<laughs> Kanka yine senin silahını aldım. Şey ne?
E işte ne?
Heh.
Ya al işte ya.
Lan! <laughs>
Of. Hayır.
Oğlum ben orada seni görmedim.
Tabanca.
Nasıl öldüremedin lan? <laughs>
Oğlum tabancayla ne yapayım? Yapmam bekliyor tabancayla.
Abi ya. Çocuk çok zor durumda ya.
Hayır. Tam dedim alacağım. Çocuk tek yaptı. Sol tuşu basılı tutup bana dayama. Bana da dayamadı. Bir anda öldü. Neredesin lan?
Acaba neredeyim öyle ya?
Ama abi olması çok kötü ya.
Tek yer yapalım.
AWP almış. Pus.
AWP AWP senin silahını alacağım. Alamadım.
Kaçlı bitiyor?
<laughs> 8'de diye biliyorum.
B sal be.
Tamam.
Gel.
Salıyorum lan bu.
Benim param yok. Çocuk canı sıkılıyor, AWP alıyor. Canı sıkılıyor, ne alıyor?
Çocuk A'ya da kurmuyor, B'ye de kurmuyor. Al işte. Bunun şeyini izliyor.
Evet arkadaşlar, bir wallhack ilk bölüm trollüne kapanışımızı yapıyoruz arkadaşlar.
Biliyordum. Bunu biliyordum.
İlk kurbanımız Ali Efe Dumriş'ti. <laughs> Bunu yapmazsam olmaz.
Ama bunu biliyordum.
<laughs> Evet.
Çünkü bak orada nerede belli ettim biliyor musun?
Kanka. <laughs>
Sessizce yürüyorum. Kapı arkasından beni tarıyor.
Orada da bir şey diyemedim ben. Ses falan da çıkartmadım ya. Arkadaşlar bir trollün ilk bölümünde sonuna geldik.
Bu sefer ben 8-0 aldım.
Görüşmek üzere. Evet Ali bir şey diyecek mi? <laughs> Vallahi wallhack oynamak da zor ha. Her şey mavi. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.